Karşı orta, ortalık savaş alanına döndü. İrlanda karıştı. Karşıtı ne? Abi adam yazmaya devam ediyor nasılsın diye. Ben de adama nasılsın diye yazmaya devam ediyorum. <laughs> Bu chat'e bakmaktan oyuna bakamıyorum. Türkiye'ye bakamaz. Yok anam, bırakmam ben onu. Gel buraya, sende flashlight var. He, buradan geçer zannetmiştim. Selamünaleyküm. Se Selamünaleyküm. Tamam, bunu kestireceğiz. Ha, güzel. Muhahaha. Oğlum ciddi misin sen? Yani dibimde jeneratör yap. Abi bir de kırk iki iki de ya. Ha, bu da gitti. Güzel. Tamam, üçe geçmiş, bunu alacağız. Operation'la burayı aldık. Neredesin abi? Buralarda bir yerde olman lazım senin bence. Peki. Hı. Ne bileyim, dibimde değildi çok fazla ama anıllayasım geldi. Bak yine ya. Oğlum taşak mı geçiyorsunuz benimle?
Buraya doğru koşmuş da. Nerede abi bu adam? Oğlum bak. Arkamı dönüyorum, adamı geri çıkarıyorsunuz. Anlayacağım eninde sonunda o olacak. Ya bak. Hadi bakayım. Bu riski almam lazım. Bu riski aldım. Dur bir saniye. Sana da geleceğim. Merak etme. Neredesin lan? Oğlum adamın sesi de gelmiyor. Aha. Beni anlamıyorsunuz. Erken öldün lan. Yapacak bir şey yok. Üzülmüyorum. Dibinde jeneratör yapıyorsun abi. Uzaklara git. Şunu filan yapsa gam yemeyeceğim ha. Ben buraya geldim diye bu adam yine kaçtı değil mi bir anda? Bir anda yukarıya çıkıyor. Ben bunu kicklemekten bıkmadım. Bu adam yukarıya kaçmaktan bıkmadı. Abi aç şurayı. Göt herif ya. Neyse en azından şey indi. God Palace indi. Bakalım sen neredesin? Free drop. Güzel abi. Neredesin abi? Ne oluyor lan? Abi what the fuck? Bunu düşünmemiştim. Abi ne yapıyorsun? Nereye koşuyorsun sen? Adam nerede lan? Ha, buradaymış. Güzel. Burada biri var mı? Yok.
Oo, you fucked up. Ah, burada şey var. Oha! Abi jeneratörleri yeseydiniz. Oğlum adamlara bak. Üç kişi kaldılar, eşek gibi jeneratör yaptılar sonra da. O kurtarıldı. Neyse, Trigen yemişler. Benim buradan çok da uzaklaşmamam lazım ama bu adamı orada çıkardılar, şu anda heal'lıyorlar. Öyle bir sıkıntı da var. Neredesiniz lan? Bak heal'landılar. Ben şunu açayım da. Adam şeyin üstünde. Yukarıda. Yani yukarıdaydı en azından. Benim gördüğüm şey karga falan mıydı abi? Allah Allah, burada da değil bu herif. Diğeri de heal'landı. Ha, merhaba David'cim. Anlarsın ya. Siz şu arkadaşınızı almak için şuraya doğru gelin. Ya da gelmeyin. Bunu yapmışlar. Ne yapıyorsun abi? Ne oluyor lan? Ha, beni buraya çekeceğim, bu adam da şey yapacak. Peki.
Tamam, bu regressliyor. Bu adam da mendeni yeni bitirdi. O zaman buralarda bir yerlerde bence. Ne yapıyorsun lan sen? Buna gideceğim. Bir yandan da jeneratör gerilesin. Kullandı mı? Vallahi kullandı bir tane daha. Demek ki bu adam buna dokunmuş. Bu regresslendi. Bö. Sana gelmek istemiyorum. Ne? Ne yapıyorsun lan sen? Ben niye vuramıyorum abi? Köpek. Sen ciddi misin abi? Gel lan buraya köpek. Gel buraya, sinir oldum ben sana. Off the record'um varmış bir de. Gel gel. Gel. Gel buraya gel. Seni alacağımı zannediyorsan çok yanılıyorsun. Tamam, şimdi alacağım. Herhalde bitmiştir Decisive'in diye tahmin ediyorum. Heh. Girilmemiş. Direkt buraya. Hatch, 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 hatch.
Oy, iki tane yakın kapı. Hmm, Neredeyse yakın kapıymış. Aa, Scratch mark. <laughs> Ay. Şimdi küfür yiyebilirim belki oyunun sonunda harbiden. Neyse, en azından görev bitmiş olması lazım diye tahmin ediyorum. Acı çekme seansımıza hoş geldin. Bir yandan da dolandırılıyorum Instagram'dan, ona da hoş geldin. Yeni yayıncı mısın diye yazdı şimdi. İnşallah yayını izlemiyordur var ya. Şey, dolandırıcı şu an. Abi yarım saattir birisi yazmaya başladı Instagram'dan, tamam mı? İşte nasılsın diye. İyiyim dedim. Sonra dedi, hani dedim sen nasılsın? İyiyim dedi. Nasılsın dedi. İyiyim dedim. Şimdi yeni yayıncı mısın diye sordu. Evet dedim. Bakalım ne olacak. Merak ediyorum. Bitçi filandır diye tahmin ediyorum da. Bakalım şeyi ne zaman yapacak. Teklifi yapsın, direkt banlayacağım. O zamana kadar aslına bakarsan diğer insanların dolandırılmasını önlüyormuşum gibi birazcık. Merhaba. Merhaba. Bana niye koşuyorsun oğlum? Orada başkası da mı var? Yo. Adam koşmaya devam ediyor. Ne oluyor lan? Just hold W my dude.
Tam düşündüğüm kadar aptal değilmiş de abi sen de az W'ye bas be. Ya siz ciddi misiniz abi? Merhaba şey pardon da ayıp oluyor ama. Ah geldi Static Blast. O yaralı olan Steve mi hala? Yok, yaralı olmayan Steve'miş. Merhaba. Ne? Adam koşmaya devam etmiş abi. Bunu yapmaya çalışan birisi daha var mı? Overcharge'ım vardı çünkü. Yok. Neredesiniz oğlum? Tamam. Buradaymışsınız. Merhaba Steve. Adam şu anda jeneratöre geri oturdu muhtemelen. Ya abi. Ya Steve illa seni tanılayım mı şurada ya? Ya bunu mu istiyorsun abi? Gel lan buraya. <laughs> Blended seni. Gel gel. Gel buraya gel. Bu çok yalan bir hitti bu arada. <laughs> O kadar yalandı ki bu. Ha şurada şey varmış. Scorch varmış. Güzel. Belli. Gel buraya abi. Görüyorum seni. Merhaba Nancy. Ne? Ne? <laughs> Güzel, tamam. Sıkıntı yok bunda. Şöyle bir şey yapacağım. Şu jeneratörü yapan var mı? Jeneratörü yapan yok. Güzel. Allah'ım şu perk. Ha Nancy. Tabii ki de. Öyle. Köfte. Dolandım. Şimdi o kadar değil değil ya. Şeyden yapıyorlar. El altından yapmaya devam ediyorlar hala.
Yani yüksek ihtimalle hala devam ediyorlardır diye tahmin ediyorum ben. Yani hala gündemdedir de biz görmüyoruzdur yani işte. Oradan bir jeneratör bitti. Ah be. Hmm. Peki ama siz burada heal'lanıyor musunuz? Evet, heal'lanıyorsunuz. Bırakın lan. Hadi bakayım. Sen neredesin? Sen buradaki jeneratöre mi döndün cidden abi? Sen kafayı sıyırmışsın. Merhaba. <laughs> Güzel. Not bad abi. Neredesin? Adamı bulamadım bir iki saniye. Allah'ım, bir jeneratör daha bitti bu sırada. Bakalım. Nice. Okey, bu da regressliyor. Şunu yapıyor adam. Vay pislik. Yapıyorlar. Üzerine bir de. Merhaba. Merhaba Claudette. Merhaba Megadeth. Şimdi oraya gideceğim ve onu yapıyorsan çok sinirleneceğim. Beni çok sinirlendirdin abi. Allah'ım manyağı ya. Steve Harrington ya. Korçuk değil gerçi ama olsun. Bu da öldü. Bu Steve'in mallığı mesela şu an. Onun için kimse beni suçlayamaz. Regresyon, bu da regresyon. Oy.
Offering yokmuş. E bu adam nasıl takılmadı onu ya? Neyse ya. Burada. Merhaba. Ne? Quentin mi yoksa Jonathan Byers mi? Güzel. Yeni yeni bir kağıta gidiyoruz abi. Ya bak ya. Allah'ım bu perk. Merhaba. Aa, gel bakalım. Bu işte gittikçe daha iyi oluyor. Ha, burası basement değilmiş ya. Basement main'deymiş. Keşke main'de düşürdüklerimi basement'a atsaydım direkt. kırk iki de seni. Oğlum adam kendini mi çıkardı? Ha, Nancy var etrafta doğru. Ulan ben Nancy'yi öldürdüm zannediyorum. Öl lan. Köpke. Gelmişsin burada en uzaktaki jeneratör yapıyor. <laughs> Bugünden çok uzaklaşmışım lan ben. Ben de diyorum üçüncü çığlık nereden geliyor acaba? <laughs> Bir tek bu ikisi var filan zannediyordum bir ara. Ve muhtemelen onu, ona devam ediyorlardır. Bunu bitirecekler ben gidene kadar diye tahmin ediyorum. Bakayım, merhaba Nancy. Merhaba Nancy, gel buraya Nancy. Hoppa, güzel. Nereye indin lan sen? Merhaba Nancy. Mi window mu? Yo. Olmuş. Merhaba Nancy. Aa, neredesin? Geri mi? Yuvarlak mı çiziyoruz yine? Ne kadar güzel. Merhaba Nancy. Fake atmaya çalıştı da.
Hala bir token'ım daha var şeyde. Güzel. Burada mıydın lan? Merhaba. Alo Nancy. Jonathan'a hit alsan iyi olur kanka. Nancy kaçmaya başladı. Nancy ne yapıyorsun? Ha, light. Hayatımda daha kötü bir light kullanışı daha görmedim. Seni tebrik ediyorum. Decisive gelir mi? Gelmedi be. Oha, hook yok lan. Gider miyiz o hook'a? Çok zor ama. Güzel. Adamın da sürüklendiği yer şurada. Allah'ım. Gel lan buraya. Yok. Ben de asayım şuraya. Aa, G G'ledik oyunu. Güzel abi. Bu da bitti. Bugünkü oyunlar iyi geçiyor ya. Enti, enti. Gayet gallavi abi.